Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli izleyiciler, KUR'AN-I KERİM kelime mealinde yüz seksen sekizinci sayfadayız. Bu sayfa Tevbe suresinin on dördüncü ayeti kerimesiyle başlıyor. قَاتِلُوهُمْ يُعَذِّبْهُمُ اللّٰهُ بِأَيْدِيكُمْ وَيُخْزِهِمْ وَيَنْصُرْكُمْ عَلَيْهِمْ وَيَشْفِ صُدُورَ قَوْمٍ مُؤْمِنِينَ. قَاتِلُوهُمْ, onlarla yani o e, ahitlerini e, bozan müşriklerle savaşın ki yuazzibuhum, onlara azap etsin Allahu Allah bi eydikum, sizin ellerinizle ve yuhzihim, ve onları zelil etsin ve yansurkum, ve size nusret yani zafer versin aleyhim, onlara karşı ve yeşfi, ve şifa versin sudura yani sadırlarına, gönüllerine kavmin, bir kavmin, müminin, mümin bir kavmin yani müminler topluluğunun gönüllerine şifa versin. وَيُذْهِبْ غَيْظَ قُلُوبِهِمْ وَيَتُوبُ اللّٰهُ عَلَى مَنْ يَشَاءُ وَاللّٰهُ عَلِيمٌ حَكِيمٌ. on beşinci ayet-i kerime ve yuzhib, ve gidersin gayza, öfkesini, kulubihim, onların kalplerindeki öfkeyi, kalplerinin öfkesini gidersin. Ve yetubu, ve tevbesini kabul eder Allahu Allah ala men yeşâ'u, dilediğinin. Vallahu Allah alimun, her şeyi hakkıyla bilendir. Hakimun, hikmet sahibidir. Em hasibtum en tutraku ve lemmâ ya'lemillâhu ellezîne câhedû minkum ve lem yettehizû min dûnillâh ve lem yettehizû min dûnillâhi ve lâ rasûlihi ve lel mu'minîne velîceh. Vallahu habirun bima ta'melun. on altıncı ayet-i kerime em yoksa hasibtum sandınız en tutraku bırakılacağınızı mı sandınız? Velemma ya'lemi bilmeden Allahu Allah ellezine cahedu cihad edenleri minkum içinizden velem yettehizu ve edinmeyenleri min dunillahi Allah'tan başkasını ve la rasulihi ve rasulünden başkasını ve lel müminin ve müminlerden başkasını velice sırdaş e, edinmeyenleri e, bilip ortaya çıkmadan bırakılacağınızı mı sandınız? Vallahu Allah habirun hakkıyla haberdardır bima ta'melun yapmakta olduklarınızdan.
مَا كَانَ لِلْمُشْرِكِينَ اَنْ يَعْمُرُوا مَسَاجِدَ اللّٰهِ شَاهِدِينَ عَلَى أَنْفُسِهِمْ بِالْكُفْرِ اُولَٰئِكَ حَبِطَتْ أَعْمَالُهُمْ وَفِي النَّارِ هُمْ خَالِدُونَ. on yedinci ayeti kerime. مَا كَانَ olacak şey değildir. Lil müşrikine müşriklerin en ye'amuru imar etmeleri, onarmaları mesacidallahi Allah'ın mescitlerini şahidine şahitlik ederlerken ala enfusihim kendilerinin bil küfri küfürlerine yani inkarlarına kendileri şahitken Allah'ın mescitleri nasıl imar ederler? Ulaike işte onların habitat boşa gitmiştir a'maluhum amelleri ve finnari ateşte hum onlar halidun ebedi olarak kalıcıdırlar. İnnemâ ya'muru mesâcidallâhi men âmene billâhi vel yevmil âhiri ve ekâme's-salâte ve âtez-zekâte ve lem yahşe illallâh ve lem yahşe illallâhe fe'asâ ulâike en yekûnû minel muhtedîn. on sekizinci ayet-i kerime. İnnemâ ancak ya'muru imar eder mesacidallahi Allah'ın mescitlerini men amene iman eden kimseler billahi Allah'a vel yevmil ahiri ve ahiret gününe ve ekame ve dosdoğru kılan es-salate namazı ve ate veren ez-zekate zekatı ve lem yahşe ve korkmayan illa başkasından Allah'ı Allah'tan feasa umulur ulaike işte onların en yekunu olmaları minel mühtedin hidayete erenlerden olmaları umulur. Ec'altum siqayetel hacci ve imaretel mescidil harami kemen amene billahi vel yevmil ahir ve cahede fi sebilillah la yestevun indallah vallahu la yehdil kavmel zalimin. on dokuzuncu ayet-i kerime. Ec'altum mi kıldınız veya mi tuttunuz sikayete su dağıtmayı el hacı hacılara ve imarete ve imar etmeyi el mescidi haram mescidi haramı kemen kimse gibi mi tuttunuz? E, amene iman eden billahi Allah'a vel yevmil ahiri ve ahiret gününe ve cahede cihad eden fi sebilillah Allah yolunda. La yestevun onlar eşit olmazlar. İndallahi Allah katında. Vallahu Allah la yehdi hidayete erdirmez. El kavme topluluğunu zalimin zalimler topluluğunu.
اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا وَهَاجَرُوا وَجَاهَدُوا ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ بِأَمْوَالِهِمْ وَأَنْفُسِهِمْ أَعْظَمُ دَرَجَةً عِنْدَ اللّٰهِ وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْفَائِزُونَ. yirminci ayet-i kerime. اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا iman edenler var ya, ve haceru ve hicret edenler, ve cahedu ve cihad edenler, fi sebilillah Allah yolunda, bi emvalihim mallarıyla ve enfusihim ve canlarıyla, e'zamu daha büyüktürler, dereceten derece bakımından, indallah Allah indinde, Allah katında, ve ulaike işte bunlar, hum ta kendileridir, el faizun kazananların, kurtuluşa erenlerin ta kendileridirler. Sadakallahul azim. Muhakkak ki Yüce Allah doğru söylemiştir. Gelecek bölümde inşallah devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.